Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Vallahi gerçekten bugün Rize'nin Çayeli'nde bulunan e, çay bahçelerine geldik. Şimdi burada e, gerçekten de çok yorucu, çok kasvetli bir yolları var. Yani resmen her yerinden ter geldi tabiri burada gerçekten de var. Evet, manzara güzel. Evet, manzara çok efsane ve burada bütün evler yakada. Yani herkes sanki karşıdan gelen Karadenizler falan o doğal bir şekilde alışmış gibi direkt geçiyor. Biz titreyerek gidiyoruz. Ha, burada araba avantajı da var. Arabanın otomatik olması o, e, ekstradan bir avantaj olmuş oluyor. Evet, yavaştan şöyle çay bahçelerine geçeceğiz. Şöyle arka kamerayı alıp şu manzarayı da göstereceğim. Karşıda zaten bungalov evleri vesaire var. Şimdi o tarafa doğru geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle arka kamerayı aldım ve manzarayı göstere göstere gideceğim. Bakın, toprak ve şey çaya müsait olduğu için işte yolun kenarına fasulye ağaçlarını vesaire dikmişler. Bakın şurada bile basamak var. Yani artık yoruldum. Normalde arabayı yukarıya kadar çıkartma ihtimalim olabilir ama e, valla gerçekten çok yoruldum. Yani bizlik bir bölge olmadığı için, bir alışmadığımız için bir de evet, şöyle bakın Karadeniz'in köyleri. Yani sadece burada dört beş tane köy varmış yani bu yol üzerinde. Evet, Karadeniz'de bakın teleferikleri alışa gelmiş olduğumuz kısımlar. Şu kısımlar komple çay bahçesi. Yukarıya da üç yüz metre var. Evet, bakın te şu dağın tepesinden tutun. Belki kamerada gözükmeyebilir. Yani komple tepeler hep ev ve çay bahçeleriyle. Yani gerçekten de burada hani arabanızın kıymeti olmaması lazım, o birincisi. İkincisi ise otomatik olması gerekiyor gerçekten de, hani yoruldum gerçekten. Evet. Şöyle yukarıya doğru gidiyoruz. Bakalım, umarım değer diyeceğiz. Bak burada satılık arsa da varmış.
Eşsiz manzara falan filan diye anlatsana. Hep kötü şeyler.
Anlatıyor tabii, kötü şeyini de anlatmamız lazım ama.
Ama arabanızın kıymeti olmaması lazım diyor.
<laughs> Hayır. Yani yo yorucu.
Araba çok mu kıymetli?
Evet ama manzara eşsiz demiştim zaten. Şu an kayıttayız hala.
Ya lütfen bunları koymazsın herhalde.
Yo, koyarım.
Hayır.
Direkt resmi.
Araba
Olduğu gibi biz dobrayız arkadaşlar.
Allah ya. Bakın lütfen.
Bak. Evet, şu eşsiz manzaranın güzelliğini görmeye değer arkadaşlar.
Değer. Bu çay bahçesinde
Hanım da arkadan eşsiz güzelliğini de anlat diyor. Oraya da geleceğiz. Eşsiz güzelliğini anlatmaya da geleceğiz. <laughs> Evet. Şöyle yavaştan gidiyoruz. Bak ben sana dedim orada park etme durumu sıkıntılı dedim. Aşağı taraf uçurum.
Kapat
Gidiyoruz, hanım kapat gari diyor.
Ya.
<laughs>
Allah bir aşkı için koyma ya.
Evet. Şimdi evet, yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Çay manzaralarını vesaire göstereceğim size. Evet, buraya gelirseniz eğer uğramanız gereken noktalardan, uğrak noktalardan birisi olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakın burada bungalov evler de var. Kalabileceğiniz mekanlar. Yani direkt şu karşı tarafa uyanıyorsunuz. Burada serpme kahvaltı, çay vesaire ızgara da bulunuyor. Burası Çeçeva çay bahçeleri diye aratırsanız dibine kadar gelebilirsiniz. Ama e, burada aracınız eğer otomatik olursa daha rahat edersiniz. Heh, aracım otomatik değil derseniz de iyi bir sürücü olmanız gerekiyor. Buna da dikkat etmeniz gerekir. Evet, şöyle camisi vesaire bulunan güzel bir köy. Aşağı kısımda da yine aynı şekilde köy yatakları falan mevcut. Evet. Çay bahçesine girdik arkadaşlar. Şimdi şöyle şuralarda çay satanlar da var. Ama bir tane şey alman lazım.
Karşıdakine gideceğim.
Bıçak gibi bir şey alman gerekiyor.
Makas.
Bak daha ileride var. Şu şu.
Tamam tamam gördüm oraya gideceğim. Oradan.
Orada yok bıçak.
Tamam onu da alacağım gidip.
Neyse. Yorum yok. Ha. Arka kamerayı alıp devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi hanımın <laughs> çay kesişini izliyoruz. Hep beraber YouTube camiası.
Yani kesecek bir çay kalmamış ama şu filizleri kesmeye çalış bakalım.
Yok, kesmeye izin vermiyorlar.
Nasıl? Ha, süs.
Ha? Evet. Hadi.
Aha, ne anladım işte o zaman bu tamamen fotoğraflama. Dur. Evet, şöyle karşı dağları vesaire çektikten sonra şöyle bakın, adam çok güzel bir yakıya ev yapmış. Efendime söyleyeyim, burada yine aynı şekilde halkın hani turistik olarak gelebilmesi için yani bence güzel yerler. Evet dostlar, şimdi burada çay bahçelerinin olduğu yerden artık çıkacağız. Burada kıyafet bazı yerler ücretsiz veriyor, bazı yerler ücretli veriyor. Çay bahçelerinin işte bazıları ücretli, bazıları ücretsiz. Evet, böyle Mayıs çayı gelip buradan taze bir şekilde alabilirsiniz. Çaylar gayet makul dışarıya göre fiyatı. Evet, böyle aşağıya doğru Rize yaylalarındayız. Rize yaylaları müthiş gözüküyor. Gayet inanılmaz bir manzaraya sahip. Ve her tarafta bakın, her dağın tepesinde en az bir tane köy ve işte her bir mahallede en az garanti bir tane cami var. Bu konuda gerçekten de çok iyiler. Evet, böyle yavaştan yukarıya doğru çıkacağız. Sonra çay içeriz. Sonrasında efendim ilk hasattan çayımızı alacağız. Sonrasında Rize merkeze doğru yol almaya çalışacağız. Güzel bir ortam. Havası falan gayet iyi. Evet, böyle ineceğiz. Şimdi biraz zorlu bir yolun bekliyor bizi. Değil mi? <laughs> Hatun işte böyle, hanım böyle bir kıyafet giydi. Ee, işte böyle yöresel kıyafetler giyip fotoğraf çekinebilecek güzel manzaralar var arkadaşlar.
Artık yeter bir kez daha çek. Hı.
Hı? Şöyle mi çekelim?
Evet.
Evet, ne demek istiyorsunuz?
Burası çok güzel.
Evet, burası çok güzel. Şöyle bakın, her yerde yine teleferik imkanı, teleferikler var. Bakın şu kısım vesaire. Çünkü bir yerden bir yere bir şey taşımak gerçekten de burada imkansız gibi bir şey. Çünkü her yer dağ, her yer yaka. O yüzden insanlar malum daha kolay olan yeri, daha kolay imkanları yapmaya çalışmış. Yukarıya doğru çıkalım.
Çıkalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Çeçeva'dan ayrılıyoruz. Gerçekten de güzel bir yer, güzel bir deneyim. Özellikle buraya gelirseniz çay içmenizi oldukça tavsiye ediyorum ve çay da almanızı tavsiye ederim. Çünkü e, yani içtiğimiz çay lezzetindeyse eğer gerçekten de Çaykur tadında. Zaten buradaki halk da Çaykur tesislerine reklam değil e, ama isim gözüktüğü için reklam diyebilirim. E, yani o firmaya verdiği için e, genelde hani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Burada bir dünya çay bahçeleri var. Esas mekan yukarıda. Yukarıya doğru çıkmanız lazım. Ha, burada caminin yanında da işte böyle fotoğraf çektirebilirsiniz ama esas mekan turistik veya işte çay içebileceğiniz yerler bir tık daha yukarıda. Ee, arabayı ben caminin yanına bıraktım. Caminin yanından yürüyerek gittim. Ha, isteyen yukarıya da çıkabilir. Orada otoparklar vesaire var arkadaşlar. Evet, güzel bir deneyimdi. Hepinizden e, yani burada hepinize hani yolunuz düşerse uğrayıp gelebileceğiniz güzel bir yerler arkadaşlar. Burada e, her yer çay bahçesi. Yani şöyle aşağı kısım, yukarı kısım. Yani halk işte her bir yakada evleri var. Alışmışlar, arabaları çok hızlı kullanıyorlar. E, biz tabii buraların e, sürücüsü olmadığımız için biraz temkinli gitmek zorunda kalıyoruz. Evet, görüşürüz. Bir sonraki videomda, videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bize destek verip videolarımıza beğendiğiniz için şimdiden teşekkür eder. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum.